Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te saat 18 olduğuna göre şarjla buluşma anı geldi demektir. Bitmiş pillerimizi şarj edeceğiz. Okuldan, işten eve dönerken berbat trafik çilesinde biraz daha iyiymişiz gibi hissetmeye çalışacağız. Yanımda her zaman olduğu gibi çok değerli bir konuğum var. Az sonra gündemi sarsacak açıklamalarıyla bizimle birlikte olacak. Haberlerimiz var, şarkılarımız, türkülerimiz var. Bir çarşamba akşamı en iyi ne yapılırsa onu yapmaya çalışacağız. Şarj başladı.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Bugün bağırmıyorum, bağırmıyorum. Sesim çatlıyor. Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdayken bir konuğa denk geleceksiniz şu anda. Doğan Mert Saatçı. Kendisi genç bir girişimci ve yenilebilir damacana.
Merhaba. <chuckles>
Yenilenebilir değil anlık, yenilebilir damacana. Enteresan.
Evet.
Bu nereden? <laughs> Bu nereden aklınıza geldi?
<laughs>
Yani şu mu, damacanayı alıyoruz.
Hı hı.
Cam şişe gibi duruyor. Şu an yanımda iki tane numune var. Biri mavi.
Evet. Evet.
Mavi herhalde naneli. <laughs> Anladığım kadarıyla.
Naneli o. O naneli, o naneli.
Öbürü limonlu mu açık renk?
Limonlu, açık sarı, turuncu gibi.
Evet. Yani şey mi düşündünüz? Yani biz bu damacanaları kullanıyoruz.
Hı hı.
Depozitosunu veriyoruz, alıyoruz. Bir damacanalar dönüyor sürekli ortada. Bir damacana yoğunluğu var.
Evet.
Biz bunu yenilebilir yapalım. Damacanasından da faydalanalım diye mi düşündünüz?
Aynen öyle, aynen öyle. Hep hem yiyelim hem içelim yani.
Peki kardeşim, şu 19 litrelik damacanayı nasıl yiyeceğimi bana söyler misin? Şu görüyorum şeker gibi duruyor.
<chuckles>
Bakıyorum çok tatlı.
Evet.
İçinde su var bunun. Suyunu süzüp mü yiyoruz?
Önce damacanayı ya yiyebilmeniz için içindeki suyun bitmesi lazım hâliyle.
<laughs> Tamam.
Yani damacana olarak kullanabiliyorsunuz.
Tamam. Ha şu kadarını mesela bitirdim ya, orayı kırıp yiyebiliyor muyum?
Bittikten sonra da <laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle. Yani sebil mantığında.
Tamam. Nasıl bir tadı var bunun? Yani ya da niye bunu yiyelim ki?
Tatlı, şekerli su, suyun tadını, pH değerini arttıran bir materyal kullandık.
Anladım. <laughs> Tamam, kırıp kırıp yiyoruz yani.
Aynen öyle, aynen.
Peki neli var? Bu mesela bu mentollü var burada anladığım kadarıyla. Limonlu var.
Mentollü var, limonlu var, portakallı var, karpuz, çilek ikisi yan yana var.
Portakallı var. <laughs>
<chuckles> Karpuz, çilek ayrı ayrı yok. <chuckles>
<laughs> Yani nasıl aklınıza geldi? <laughs> Böyle şey?
Ya, ben bir gün evde sebil kullanıyordum böyle.
Tamam. Tamam.
O mavi tonu böyle çok hoşuma gitti. Bir şekere benzettim onu. Dedim ki ya bunu yesem şu an yiyebilsek keşke.
Ha, mentollü. Evet, yemediniz ama bunu yenilenebilir.
Aynen.
Yani aslında bak, girişimcilik böyle bir şey. Kimsenin aklına gelmeyen bir şeyi denemektir girişimcilik.
Aynen öyle.
Cesaret isteyen bir şeydir. Ama bazen de şunu demek lazım. Kimsenin bir şey denemediği bir şeyi acaba denemesek mi diye de düşünmek <laughs> lazım yani.
Hı hı.
Hani kimse yapmıyorsa bizim de belki yapmamamız gerekiyor düşünmek lazım.
Ya, boşuna denenmemiş. <chuckles> Aynen.
Satışlar nasıl yenilebilir?
Satışlar çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi. Ya genelde millette böyle bir şey var. Hani saçma sapan bir şey var, koşun dediğin anda koşuyor insanlar.
<laughs>
O yüzden tahmin edebiliyorum yani.
Aynen öyle. Başka projelerimiz de olacak. Yenilebilir kettle. Genelde mutfak ürünlerinden önce başlayıp var olan her şeyi yenilebilir yapalım diye düşünüyoruz.
Yenilebilir. Ha çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Kettle güzel. Çaydanlık olabilir. Çay bardakları olabilir mesela.
Aynen. Tabii, tabii.
Mesela eriyebilen çay bardağı olabilir. Yavaş yavaş eriyecek ama. <laughs> Dökülmeyeceği kadar yavaş eriyecek.
Mumdan yapılma.
Şeker. Enteresan. Buradan genç girişimcilere çağrıda bulunuyorum.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi artık bu memlekette, bu dünyada, bu çağda ne yapsan gider.
Evet. Gidiyor, gidiyor.
Gidiyor, siz sadece yapın.
Evet. <chuckles> Aynen.
Yapmadığınız için para kazanamıyorsunuz <laughs> diyebilir o zaman. Tebrikler diyorum.
Teşekkürler, teşekkürler.
Tebrikler. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Yanımda Doğan Mersaçı kardeşimiz var. Bize dünyadaki gelişmeleri aktarmak üzere burada, buyurun.
Amerika'daki bir depoda Michael Jackson'a ait 12 adet yayınlanmamış şarkı bulunmuş.
Allah Allah.
Evet ya bunlar daha yayınlanmadı tabii hala.
Yayınlanacak ama.
Bulunmuş evet, yayınlarlar sanırım. Yani belli bir parayla.
Büyük büyük bir iş. Ya şu anda ama bu enteresan bir yere geldik. Biliyorsun yapay zekayla anormal şeyler yapılabiliyor yani.
Hı.
O kadar kolay ki Michael Jackson'ın kendi sesindenmiş gibi belki çoğu inceliğiyle beraber bir Michael Jackson şarkısı yapmak kolay bir hale geldi.
Aslında bulunmamış da olabilir diyorsun belki de.
Yo, belki de bulunmuştur. Bir kaydına bakarlar, anlarlar muhtemelen onu ama enteresan bir zamana geldik.
Ha, evet.
Geçenlerde bizim Doğu dizisi giriyor biliyorsun. 31 Ocak'ta yayına giriyor.
Evet. Biliyorum.
Gain'deyiz Doğu dizisi 3. sezonuyla. Onun seslendirmesinde bazı eksik sesler vardı. Düğün sahnesi var mesela.
A!
Orada ses yapalım dedik. İşte bir tane kadın sesi, bir adam sesi falan. Tek başıma yaptım hepsini.
Oldu mu gerçekten?
Hepsi oldu.
Mis gibi.
Telefon kayıtları vardı mesela. Kadın sesi yapmak istedim. Onu yaptık falan.
Hı hı.
Birebir benim oynadığım şekilde bütün tonuna kadar yapıyor. Yapay zeka bu noktaya geldi.
Evet.
Ama tabii ki konumuz bu değil. Michael Jackson'ın hiç bulunmamış kayıtları çok değerlidir.
Aynen. Aynen.
Yakın zamanda bütün müzik marketlerde diyelim, raflarda <laughs> diyelim o zaman, bilmiyoruz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Bir Michael Jackson daha gelmedi be. Sanki artık öyle pop yıldızları gelmeyecekmiş gibi yani. Tarkan'ın yerine mesela bir Tarkan daha gelmiyormuş gibi. Sanki o jenerasyon bitti mi acaba?
Bitti, bir megastar daha gelmez herhalde.
Artık bir megastarlık durumu yok. Herkes kendinin starı yani. Kendine kadar starların olduğu bir zamandayız.
Hı hı.
Abi Edis var galiba sadece.
<chuckles> Değil mi? Edis bir yakın ya bence de.
Büyük bir proje.
Aynen.
Gerçi proje deyince artık yanlış anlaşılıyor.
Edis bayağı yakın.
Sanki proje olmak ayıp bir şeymiş gibi anlaşılıyor. Proje olmak güzel bir şey bence.
Bence iyi bir şey. Benim hoşuma giderdi.
Bence bir müzisyen için, bir sanatçı için bir proje haline getirmek belki kendini güzel bir şey yani. Michael Jackson da bir projeydi. Çok tartışılan bir kişilikti. İşte ten rengi değişti dediler. Ondan sonra işte estetik yaptırıyor dediler ki görüyoruz zaten.
Hı. Hı hı. Reptilian dediler adama.
Evet, adamın enteresan enteresan şeyleri çıktı. Hakkında çok çirkin iftiralar ya da bilmiyorum belki de bazıları gerçektir şimdi yani, Allah affetsin.
Hı.
Ama bir Michael Jackson daha gelmedi gibi. O jenerasyon bitti.
Yani bir Tarkan da gelmeyecek.
Bir Hande Yener de gelmiyor mesela bak.
Gelmez.
Hande Yener'ler de bitti mesela. Şimdi genç şarkıcılara bakıyorum, genç kızlarımıza bakıyorum. Onlar da kendilerince güzel insanlar, güzel şeyler yapıyorlar ama bir Hülya Avşar değiller mesela.
Evet. Acaba magazinin efektinden mi? Yani magazin şeyi mi düştü acaba sosyal?
Evet. Bence o starlık şeyi bitti sanki. Artık o kadar alıcısı yokmuş gibi.
Değil mi?
Sanki.
Mesela Banu Alkan mesela var mı?
Evet mesela bir Aleyna Tilki'nin mesela bir Banu Alkan'a dönüşmesini izleyemedik mesela.
Yok. <chuckles> Yani.
Bir yerde bıraktı yani. Hani bir yere kadar gitti.
<laughs>
Oradan sonrasını bıraktı.
Aynen.
Michael Jackson'ın hiç yayınlanmamış şarkıları çıkacakmış.
Hımm.
Ben dinlerim. Gerçekten o tarz müziği de özledim yani.
Ben de denerim elbet.
Bak bayağı oldu. Rap müzik falan derken bunlar aslında çok böyle bizi de ele geçirdiler yani. Müzik zevkimiz de aslında oraya döndü.
Hı.
Pop müzik yapanlar bile artık rap altyapılarıyla işte rap evet beatleriyle müzik yapıyorlar.
Aynen. Beat'leriyle yapıyorlar.
Enteresan. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te 22 Ocak günlerden çarşamba. Çarşamba akşamının şarjındayız. Çarşamba akşamı güzel bir akşam. Sizi de trafiktesiniz şu an biliyorum ama güzel bir akşama doğru uğurluyoruz. İşin sonu güzel bitecek. Tarihte bugün ne oldu diye soracak olursak Doğan Mersaatçı'ya. Acaba 22 Ocak önemli bir gün müymüş?
Tarihte bugün 22 Ocak 613 yılında.
613.
Evet, tarihte bugün.
Evet, çok büyük tarih.
6 <laughs> aylık olan 3. Konstantinos henüz 6 aylıkken babası, aynen, babası tarafından taç giydirilerek imparator ilan edilmiş.
Evet. Mini mini bebekken daha. Konstantincik o zaman. 6. 6 aylıkken mi giydirmişler tacını?
Evet ve 6 aylık bir imparator 613 yılında.
Vay be. Mini mini bir imparator.
<laughs> İmparator mu olacak?
Oy imparator baba. Sen imparator mu oldu? Vurun kellesini diyormuş değil mi?
<laughs> Aynen. <laughs>
İmparatorluk içinde olur kardeşim. Yaşa başa bakmaz.
Aynen öyle, doğru.
Mini mini bir imparator.
Belli olmaz.
6 aylık bir imparatorcuk. Vay, bu Konstantin o Konstantin. Bildiğimiz Konstantin yani.
3.
Meşhur. Meşhur.
Konstantinos.
Ha, üçüncü tamam.
Bakalım.
Üçüncüsü sıradan bir sürü kaç tane Konstantin var acaba? Bunların da böyle aile isimleri, gelenekleri var. 6 aylık Konstantin bebişe buradan <laughs> Allah'tan.
3 aylık imparator. Ya 3 aylık hüküm sürmüş ama. <laughs> 9 aylıkken bırakmış.
Zaten evet. Abi bana göre değil bu işler demiş 9 aylıkken.
Evet.
3 aycık mini mini bir imparator.
<laughs>
Bugün doğan bebeklerimize Konstantin adını o zaman verelim. Konstantinciğimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Bugün doğan çocuğa ne isim verelim? Bugün doğan çocuğa bir isim verelim gel. <laughs>
Bana diyorsun sandım bir an.
Ne verelim? Bugün doğan bir çocuğa bir şey isim verelim biz. Öyle bir şey, öyle bir köşe var ya radyolarda.
Ne olsun?
Bugün doğan çocuklara konulacak isimler.
Ha, doğru.
Kız ise mesela Nazar, erkek ise Mehmet. Mehmet'e her gün koyabilirsin bence. Bugün özel bir şey yok.
Evet.
Bugün doğan çocuğa özel bir isim koyalım. Ne dersin?
Olur. Bugün
At bir tane. Aklına ilk gelen isim söyle. Erkek olursa ne olsun?
erkek olursa aklıma ilk gelen isim. Yani ben Mavi düşünüyordum aslında isim olarak.
Mavi koyduk gitti.
Evet.
Ama gitti şu an senin çocuk artık her bugün doğan bütün çocuklar mavi oldu şu an biz dinleyen.
Koyul. <laughs>
Ben de Selma diyorum. Selma olsun.
Selma mı?
Abi düz isim kalmadı. Herkes farklı farklı fantastik isimler koyuyorlar yani. Bugün doğan çocuklara inadına Selma diyoruz. Melisa'lara, <laughs> yeni yeni türeyen isimlere inat olarak bir Selma günü ilan ediyorum bugünü.
Evet. Tamam, olur.
Senin çocuğun ismini söylemiyorum. Hadi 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 söylemeyeyim.
Söylemeyelim. Söyleme söyleme. Keseceğim ben orayı.
Reklam olmasın. Herkes almasın.
<laughs>
Kesemezsin orayı artık. Kesemezsin. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdasınız. Bir saat daha buradasınız diye düşünüyorum. Trafik azalacak gibi gözükmüyor trafik. Yani şu yayını dinlemek bir yandan keyifli yol boyunca ama bir yandan da tabii ki yolunuzu gözden ayırmamaya gayret etmeniz gerekiyor. Durmalı kalkmalı bir trafikte biraz durup biraz kalktığımız dakikalar yaşıyoruz. Hareketli şarkılarla şarja bir saat daha devam ediyoruz. 8'e kadar buradayız.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
2024 TÜİK verilerine göre en mutsuz şehirler, en mutsuz 10 şehir belirlenmiş Türkiye'deki.
Allah.
İlk sıra Diyarbakır.
En mutsuz şehir Diyarbakır mıymış?
Evet.
En mutlu şehir tahmin edeyim mi?
En mutlusu yazmıyor. İlk 10 en mutsuz yazıyor.
He, 10.
<chuckles> Yani ama 10.'yu tahmin edebilirsin.
<laughs> Ne anlamı var? Sıradan git bakalım kimler varmış.
Diyarbakır ilk sırada en mutsuz. İkinci şaşırdım bilmiyorum. Antalya.
Allah Allah.
Evet.
Antalya mutsuz muymuş?
Aynen öyle.
Belki de şu an sordular. Kışın mutsuzlar. Belki onlar yaza alışmışlar.
Olabilir. Sormuş olabilirler.
Abi şu an tadımız yok be.
<laughs>
Yazın geldiği zaman daha iyi oluyoruz diye bir şey oldu. Sonra Trabzon.
3 Trabzon. Evet, yine şaşırtıcı olarak 4 İzmir, 5 Ankara, 6 Samsun, 7 İstanbul.
Bence şu ana kadar en enteresan şey İstanbul'un 7. sırada olması.
Evet.
<clears throat> Yani en mutsuzun garanti İstanbul olmasını bekliyordum ben yani.
Ben de öyle düşünüyorum.
Diyarbakırlı ne derdin var kardeşim ya? Ne derdin var ya? Diyarbakır güzel bir yer. Baksana şu İstanbul'un şu trafiğine bak, şu yoğunluğuna bak, şu mücadelesine bak.
Evet.
Herkes bence şöyle yapsın. Hemen yanındaki şehre bakıp biz daha iyiyiz diyebileceği şeyler bulsun.
Diyebilir.
Yani şu an maalesef bütün dünyanın her şehrinde sıkıntıları had safhada yaşadığımız bir hayat yaşıyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Yani oyun açarsın da böyle easy, medium ve hard vardır ya, şu an bir hardest level'da yaşadığımızı düşünüyorum yani.
Aynen öyle.
Bilmiyorum her dönem insanlar bunu söylemişler midir ama hardest level'da bir hayat yaşıyoruz. Bence Diyarbakır'da yaşamak İstanbul'da yaşamaktan daha mutsuzluk verici olmamalı diye düşünüyorum ama Antalyalı'ya ne anlatacağız şimdi?
Öyle diyor.
Bak Antalyalı'nın derdi var.
Evet. En mutluyu söyleyeyim o zaman 10.
En mutlu kimmiş?
sıradaki. 8 Çorum, onu da söyleyeyim. 9 Ordu.
Çorum.
Yani en mutsuzun mutlusu Gümüşhane.
Gümüşhane mutlunun, mutsuzun mutlusu.
Evet. Evet.
En mutsuz şehirlerimize şu anda birazcık daha böyle mutluluklar, güneşli günler dileyelim o zaman.
<chuckles> Amin.
Umarım mutluluğunuz daim olur diyoruz. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Şimdi Türkiye'nin en mutsuz şehri Diyarbakır mıymış? Buymuş.
Doğrudur. 2024'te.
2024'te. 25'te neresi olmasını bekliyoruz diye saçma bir soru soracağım.
<chuckles> Bilmiyorum.
Van olur falan diye. Ya gerçekten Allah kaza bela vermesin şehirlerimize, doğal afetler vermesin.
Evet.
Geri kalanı boş. Kafaya çok fazla takmamamız gereken dönemlerdeyiz yani. Bu istatistiği yaparsak artık bilmiyorum yani en mutlu şehir neresi diye düşünürsek benim aklıma mesela Muğla falan gelir yani. Şöyle Bodrum, Bodrum.
Aa, evet. Bodrum tarafı bana da o geliyor.
Oralar daha mutludur. Gerçi mutluluk işte içine girdiğinde değişen bir şey yani.
Aynen.
Sen şimdi İstanbul'dayken Muğla'da yaşamayı mutluluk verici görebiliyorsun.
Biliyorsun.
Muğla'da yaşadığında Muğla'nın dertleriyle kendini mutsuz ederek yine bir kaçışa doğru yelken açıyorsun. Bitmeyen bir şey yani.
O zaman bize bağlı. Bu şehirlerle alakası da yok.
Bence de bize bağlı. Yani mutluluğumuzu kendi içimizde bulmamız lazım. Şehirleri de belki bu mutluluk değiştirebilir. Mesela Bodrum'a gitsem şu an Bodrum'daki ya da Antalya mutsuz diyoruz ya mesela.
Hı hı.
Antalya'daki mutsuz insanlar belki de bizi mutsuz edecekler ve biz hep beraber Antalya'yı mutsuz, daha mutsuz hale getireceğiz yani.
<chuckles> Birinci sıraya taşıyacağız belki.
Salın kardeşim şehirlerimizi salın. Mutsuz insanlar kendinizi mutlu etmenin yollarını arayın. Şarjda o zaman onlara güzel şarkılar armağan edelim.
Evet.
2 tane 3 tane şöyle hareketli bir şarkıyla mutsuz insanlarımıza birazcık mutluluk verelim.
Hı.
Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Kombisini açmayıp komşularına yüksek doğalgaz faturası gelmesine sebep olan vatandaşlara artık dava açılabilecekmiş.
Böyle bir şey mi var ya?
Varmış. Ya üstten alttan ısıtıyor zaten, ben açmıyorum falan.
Ha şey gibi mi?
Öyle bir şey sanırım, bilmiyorum.
Ha, ama üstten alttan ısıtıyor diye açmıyor ama alttaki diyor ki üstten ısıtılmıyor diyor. Ya da üstteki diyor ki alttan ısıtılmıyor diyor.
Aynen.
Vay be, bu hallere mi geldik be kardeşim?
Ben daha çok yakıyorum. Evet. Dava açabilecekmişsin yani, bir şeymiş bu.
Ya abi de dava açacağım.
Evet. O hak tanınmış.
Abi adamın parası yok ya, belki yakamıyor adam.
Belki o yüzden, aynen.
Yani tamam şey çakallı yapıyorsa okey, onlar ısıtıyor biz oradan faydalanalım ama zor yani gerçekten ısınma ihtiyacının da böyle düşünüldüğü <laughs> acaba açmasam mı dendiği bir zamandayız.
Aynen. Aynen öyle.
Enerji.
Zor.
Geçmiş olsun diyoruz. Akıllılık yapmayalım bundan sonra üst kattaki komşu sizi. Peki şey olabiliyor mu mesela yeterince açmadı diye?
<chuckles>
Ayaklarım üşüyor ya biraz kökle diyorum köklemiyor hakim bey.
Belki davayı kaybedebilir.
Şeklinde bir dava açılabilir mi bilmiyorum yani.
<laughs> Evet.
Kolaylıklar diliyorum bütün kiracılarımıza ya da ev sahibi de olsa hayatta kalma mücadelesi verenlere. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la şarjdayız ve enteresan bir haberimiz var, onu konuşmak istedik.
Hı hı.
Bundan sonra üst kattaki komşularımız ya da alt kattaki komşularımız biz kendimiz tasarruf etmek istiyoruz diye kombi açmazsak bizden davacı olabiliyormuş.
Evet. Doğru, doğru.
Alt kattaki kiracı kombisini açmıyor, beleşten benden ısınıyor, alt kattan ısınıyor.
Evet.
Onun yüzünden ben soğukta kalıyorum diye dava etme hakkına sahipmiş.
Aynen öyle. Garip.
İnsanlar ekonomi yapmak için ısınmalarını kestiler.
Ya.
İlk neden fedakarlık edersin ekonomi yapmak istediğinde?
Ya gereksiz şeyleri keserim ya, ne bileyim.
İşte orada hata yapabiliyoruz bazen bak, gereksiz şeyleri keselim deyip mesela atıyorum bir arkadaşınla görüşten ya onu gereksiz bulduğun zaman işte patlayabiliyorsun. Aslında bazen küçük mutluluklar için 3-5 harcadığın zaman aslında daha büyük bir resimde daha büyük bir şey kazanmış oluyorsun.
Hımm.
Yani mesela pahalı ama mesela ben kombiyi köklediğimde mutlu ediyorum kendimi.
Hımm. <chuckles> Evet.
<laughs> Sıcak bir ev beni mutlu ediyor kardeşim. Yani 200 lira fazla yakıyorum ama köklenen bir kombinin olduğu sıcak evde bir kedi gibi kendimi daha mutlu edebiliyorum. Bazen ekonomiyi nereden yaptığınıza bakmak lazım.
Değişir, evet.
Ya sen nereden fedakarlık edersin ilk kıstığın zaman?
Ya ben şunu aslında arkadaşımla buluşurum. Sadece atıyorum evde ışık açmamaya dikkat ederim mesela. Yani gereksiz böyle duruyorsa, fişte bir şey varsa falan.
Ya ışık açmayla... Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Işık açmamayla imkanı yok, dönmez.
<chuckles>
<laughs> Oraya geldiysen çok çaresiz bir durumdayız.
Deneyeceğim. <laughs>
Olmuyor, olmuyor. Ne olacak? 3 lira alacaksın. Genel olarak her yerden öyle bir şey var ki yani öyle bir çukur var ki istediğin kadar yani istediğin kadar.
Evet. Elden o geliyor.
İstediğin kadar.
Elden o geliyor. Yapacak bir şey yok.
Zor zor zamanlardayız. Neyse şarkılar, türküler diyelim. Şarj devam ediyor.
Murat Özsoy'la Şarzzz.
Fenomen Türk'te Murat Özsoy'la Şarj'da bir günü daha yedik mi? Yedik. Çarşamba akşamını bitirdik. Çarşamba akşamı güzel bir akşam. Adeta bir minik küçük hafta sonu diyorduk çarşamba akşamına. Umarım bu akşam için güzel planlarınız vardır dışarıda. Doğan Mersaçı planın var mı çarşamba akşamı için?
Bir dışarı çıkarım, otururum.
Güzel, ben de bir dışarı çıkarım diyorum.
Hı hı.
Herkes bir dışarı çıksın.
Bir dışarı çıkınca başına gelen şeyleri hayal edemiyorsun. Bazen ne yapacağım dışarıda diyorsun ama bir dışarı çıkınca bambaşka bir şey yaşıyorsun. Hayatta her anın tadını çıkarmak lazım.
Doğru.
Eve gidenler şöyle bir yemek yiyip duş alıp bence çarşamba akşamı dışarı çıkabilirler yani.
Aynen öyle.
Hani kahveye de gidebilirsin illa yani mekanlara gitmeye gerek yok.
Hımm. Hava almak lazım.
Evet, hava da almak lazım. Boğaz'da da bir yürüyüş yapabilirsin ya da sokakta bir yürüyüş yapabilirsin ya da parka gidebilirsin. Çarşamba akşamınız kutlu olsun diyoruz. Yarın akşam yine burada olmak üzere 18'den 20'ye yarın yine Şarzzz burada.
Murat Özsoy'la.